Arkadaşlar, fonksiyon grafiklerinin kurdu olun diye yazdığım bir soru. Bu soruyu çözdüğünüzde gerçekten artık fonksiyon grafiklerinin kurdu olursunuz. Çünkü ne yaptım biliyor musunuz? Ne yaptım? Bak burayı gof verdim, burada fog'u <laughs> sordum. Bana kızacaksınız belki ama emin olun bunu sizin iyiliğiniz için yaptım arkadaşlar. Bunu sırf sizin iyiliğiniz için yaptım. Ters köşe olun, <laughs> çırpının diye yaptım. Bugün burada çırpınırsınız, sınavda dua edersiniz. Tamam mı? Bayağı da düşündüm. Yalnız bu soruyu yazarken de beynim bayağı gitti ama güzel soru oldu. Yani gerçekten hani fonksiyonla ilgili öğretici bir soru. Hasbinallah. Şimdi benim size önerim, okurken bakın bu gof'u G'nin içinde fx diye okuyun. Tamam mı? Bu fog'u da F'nin içinde G7 diye okuyun arkadaşlar. Bak F'nin içinde G7. Şimdi ben G7'yi bulmak istiyorum. Ben G7 hakkın G7'yi nereden bulacağım? G7'lik bir grafik yok. Ama bak G7'yi ilk başta senin bu G7'yi bulabilmen için ne yapman lazım biliyor musun? Bak ne yapman lazım? Şuradaki f'in 7'ye eşit olduğu şeyi bulman lazım. Tamam mı? O da ne? 2'deyken. O zaman bak çok dikkat et. Tüm dikkatini bana ver. X2 eşittir 2 için de pembemsi fonksiyon f2 kaç? 7. Aşağıya gel. Aşağıya gel. Aşağıya gel. O fonksiyon ne? Gof. Gof 2. O da sıfırdan küçük. Bak değerinin ne olduğunu bilmiyorum. Değerinin ne olduğunu bilmiyorum. Güzel. İnşallah buluruz. Şimdi bu ne demek? G'nin içinde F2 demek. F2'de ne? 7. O zaman ne oldu? G7 oldu. G7 sıfırdan küçük. Bunu ben söyledim. G7 eşittir 0 demiş. Mümkün değil. Mümkün değil. Birinci öncül gitti. Çok güzel. Şimdi geldim buna. Fog 7. Allah'ım. Yektugmat ne yaptın yavrum çocuklara? Fog 7. Ben fog'un içinde kaç istiyorum? F'nin içinde G7 istiyorum. Bana bir G7 lazım. Bunu bul bir yerden. Benim G7'yi bulabilmem için, bakın benim G7'yi bulabilmem için neye bakmam lazım? Gof 2'ye bakmam lazım. Gof 2'ye bakmam lazım. <laughs> Durun burada ben de şu an artık gittim. <laughs> Modu bir değiştireyim. Bu moddan çık. Bu mod iyi bir mod değil. Durun arkadaşlar bir şuradan bir kahve çekeceğim. Edit de yapmayacağım bu videoyu.
Allah. Modu değiştirdim. Yeniden geldim dünyaya. Yine yanlışlıkla matematik öğretmenini yazdım filan. <laughs> Bakın arkadaşlar. Bana G7 lazım. Benim G7'yi bulmam için de Gof'tan yine yararlanmam lazım. Buraya öyle bir şey yazayım ki 7 olsun. X'e ne yazacağım? 2 yazacağım. O zaman bu şekilde gidelim. F2 kaça eşit? 7'ye eşit. Gof 2 de 0'dan küçük. Dolayısıyla F2 de neydi? 7 idi. G7 0'dan küçük. Şimdi ben hani buna bakıyorum ya. Şu G7 için ne yazacağım? 0'dan küçük bir şey yazacağım. 0'dan küçük bir şey yazarsam eğer, bakın 0'dan küçük değerler için hani G7 ya bu. G7 ne? Hani bu bak bir daha söylüyorum. G7 ne? 0'dan küçük, bak buraya bakın. Yani f'in içinde burada negatif bir şey yazıyor. Negatif bir şey de f fonksiyonu nerelere gidiyor bak. Fıt fıt. Adam yukarılarda pozitif. Sıfırdan büyük, doğru. <laughs> Sen müziğim az kaldı yanlış diyecektim ha. O alttaki mavi. Güzel soru. Bu soruya eğer yorum yapmayan varsa hakikaten arkadaşlar samimi değilsinizdir. Ben bunu samimi olarak saatlerce uğraşıp yazdıysam buna like mike atmayın. Dislike at ama ben buna yorum alırım. Helalinden, en helalinden bir yorum atacaksınız. Burada rastgele karşılaştık falan yok kardeşim. Sen bilgi öğreniyorsun. Ben sana bir bilgi hazırladım. Sen de öğrendin. Yorumunu yap. Olabilir ya. Bir reklam mı her şey? Yani bir tıklama mı? Değil bence. Geldik şimdi FOK 49'a. Yalnız şu ekranı ben biraz temizlemek istiyorum. FOK 49'u rahat dinlen beynim hadi. FOK 49. Bulacağım şimdi FOK 49. Hepsi temizleyeyim bir, korkmayın. Bir temizleyelim. Şimdi yenilendim. FOK 49'u ben nasıl bulacağım? Bana F'nin içinde G49 soruluyor. Bana G49 lazım. Ben G49'u buralardan elde edebilirim. 0 noktası için çalışacağım arkadaşlar. Çünkü F0 49. X eşittir 0 için diyorum. F0 eşittir 49. Gof 0 o da eşittir eksi 49. Çok güzel. Çok güzel. Sakın bozma. Bu demektir ki GF0 o da eşittir eksi 49. Peki F0 ne arkadaşlar? F0 49. O zaman G49 neye eşit? Eksi 49'a eşit. <laughs> Daha bitmedi. <laughs> Daha <laughs> ilk aşama değil. Sakin, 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 sakin. Anlamayıp da küfür eden çok olacak ama küfür etmeyin. Dislike atın. Bu adama küfür etmeyin. Yeter. Bu ne? F'nin içinde G49.
G49 ne? Eksi 49 değil mi? F eksi 49. F eksi 49'a da bakarsan eğer, bakmayı başarırsan o da yine sıfırdan küçük oluyor. Bu da doğru. Yok pardon, sıfırdan büyük oluyor. O yüzden yanlış. Bu doğru. Bu da yanlış. O yüzden bu sorunun cevabı yalnız 2 Bursa seçeneğiydi. Roket roket. Maşallah subhanallah. Hepimize herhalde 2036 yılında artık ÖSYM beni bul be. Beni keşfet. Al beni kadrona. Hapse girmeyelim de neyse, buralardan daha fazla konuşmayak. Hadi görüşürüz. Öbür soruya geçelim.